Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir videomla yine sizlerleyiz arkadaşlar sizlere Can Yaman'ın yeni kampanya başlattığı çocuklar için kampanya başlattı ve yardım kampanyasında yardım edeceği çocukların anneleriyle buluştu fotoğraflarını ve çocuklarla olan fotoğraflarını sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar Can Yaman her zamanki gibi çok güzel yardım kampanyalarında oluyor ve onun için çocuklar en önemlisi çocuklar bizim geleceğimiz ve her zaman çocuklara destek oluyor ihtiyacı olan muhtaç çocuklara ihtiyacı olan muhtaç çocuklara yardım etmekle meşgul ve sizlere Can Yaman'ın yeni karelerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Herkes için bir umut oldu. Ee, yeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler, kalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın.